6. soru. ABCD yamuğunda AD diktir AB, AD diktir AB üzerinde gösterilmiş. BC diktir AB, BC diktir AB o da gösterilmiş. Bir dik yamuk söz konusu. AD uzunluğu 19 birim üzerinde gösterilmiş. AB uzunluğu 24 birim o da gösterilmiş. BC uzunluğu 26 o da üzerinde gösterilmiş. BCD açısı alfa olarak söylenmiş. O da şeklin üzerinde gösterilmiş. Olduğuna göre sin alfa kaçtır? Sin alfayı hesaplayabilmek için öncelikle alfanın dik üçgen içinde olması lazım. Dik üçgen içinde olmalı. Öyle mi? Şu an için alfamız dik üçgen içinde değil. Bir şeyi çizip biz onu dik üçgen içinde olacak hale getireceğiz. Peki sinüsün kuralı neydi? Bir dik üçgende. Karşı kenar bölü hipotenüstür. Karşı bölü hipotenüs. O zaman bizim buradaki tek derdimiz dikimizi oluşturmak. Buradaki alfa açısının dik üçgen içinde bulunması için bu D'den BC kenarına bir dik iniyoruz. Bu dik buradaki AB kenarına paralel olacak. Çünkü burası dik, burası dik. Bu ikisi paralel olduğundan dolayı bu 24 olan uzunluk otomatikman buraya gelecek. 24. Buradaki 19 olan uzunluğumuz da bu aşağıya gelecek. 26'dan 19'u çıkartırsak buraya 7 kalacak. Ve dik üçgen içinde karşı kenarımız alfa için 24 oldu. Komşu kenarımız 7 oldu. Bize şimdi gereken hipotenüs. Ya 7, 24, 25 özel dik üçgenini hatırlarız. 7, 24, 25 ve hızlıca buraya direkt 25'i yazarız. Ya da bunu bilmiyoruzdur. DC'ye bir x deriz. X kare eşittir hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamı. 24'ün karesi artı 7'nin karesi. 24'ün karesi 576, 7'nin karesi 49'dur. Bunları toplarsak 625 eder. Neyin karesi 625'tir? 25'in karesi. Bu şekilde buradaki DC uzunluğunu buluruz. 7, 24, 25 özel dik üçgeni aklımızda olmalıdır. Bir dik üçgende iki kenarda 7, 24'ü görünce hipotenüse 25'i hemen yapıştırabilmeliyiz. Şimdi kenarları bulduk. Alfayı da bir dik üçgen içinde ifade ettik. O zaman sinüs alfaya cevap verebiliriz. Sinüs alfa, alfanın karşısı burada 24. 24 bölü hipotenüsümüz ise 25. Sorumuzun cevabı 24 bölü 25'tir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.